Ya Rabbel Alemin, uzun bir yol yürüdük kalbimizin içinde. Aradığımızı da kaçtığımızı da yine sende bulduk. Bazen sustuk, bazen ağladık, bazen anladık, bazen unuttuk. Ama her halimizde bir hakikat gizliydi. Senden başka sığınak yok Rabbimiz. Ey kalpleri huzurla dolduran Rahman, artık direnmek istemiyoruz. Olana olmasın demekten, olmayana neden sormaktan vazgeçiyoruz. Teslimiyetin sessizliğinde huzur ver bize. Biz o huzuru istiyoruz. Rüzgar gibi esmek değil, yaprak gibi senin rüzgarına bırakılmak istiyoruz. Biliyoruz ki her gecenin sabahı, her zorluğun ardından bir kolaylık, her gözyaşının sonunda bir gülüş saklıdır. Senin yazdığın hikayende yanlış yoktur. O yüzden diliyoruz ki Rabbimiz, razıyız derdimize de, dermanımıza da, kaybımıza da, kazancımıza da. Çünkü senin rızan bizim huzurumuzdur. Kalbimize öyle bir teslimiyet indir ki başımıza geleni sorgulamak yerine şükredelim. Biz artık senin rızana yürümek istiyoruz. Korkularımızı değil, inancımızı büyüt. İsteklerimizi değil, tevekkülümüzü kuvvetlendir. Her sabah uyandığımızda bugün de senin yazdığın bir günü yaşıyoruz diyebilelim. Ne olur Rabbimiz, gönlümüzde sadece sen var ol. Bizi sadece senin huzurunda susup sükûna erenlerden eyle. Anlıyoruz ki hiçbir şey bizim değilmiş. Ne sahip olduklarımız, ne kaybettiklerimiz. Hepsi senden birer emanetmiş. Biz sadece bir yolcuyuz bu fani alemde. Kalbimizi, aklımızı, ruhumuzu, sevdiklerimizi ve bilmediğimiz yarınları hepsini sana emanet ediyoruz. Çünkü senin koruduğuna hiçbir el dokunamaz. Senin tuttuğunu hiçbir fırtına savuramaz. Ey kalbimize sükunet indiren Rahim, bizi kendi nefsimizden, korkularımızdan, yersiz isteklerimizden azat et. Artık istemek yerine olanı sevmeyi, koşmak yerine olduğumuz yerde seni bulmayı istiyoruz. Bize sessizliğin huzurunu, şükrün derinliğini, sevmenin saflığını öğret. Kalbimizi öyle bir nurla doldur ki kimsenin sözü karartmasın, dünyanın gürültüsü bastırmasın. Senin yazdığın kadere razı eyle bizi.
Çünkü biliyoruz ki senin rızan bizim en güzel hikayemizdir. Rabbimiz, eğer bir gün unutursak kalbimize hatırlat. Eğer düşersek secdeyle kaldır. Çünkü bu kalp artık sana aittir. Her atışında sen varsın diyen, her nefesinde sana döneceğim diye fısıldayan bir kalp ver. Ey sevgisi sonsuz olan, bizi seni unutanlardan değil, her şeyde seni görenlerden eyle. Kalbimizi sana emanet ediyoruz Rabbimiz. Sen nasıl istersen öyle eyle. Amin.